X ve Y reel sayı olarak veriliyor. X'in bulunduğu aralık, Y'nin bulunduğu aralıkta veriliyorsa, X ve Y'ye bağlı bir ifadenin alabileceği en küçük veya en büyük değer soruluyorsa, aşağıdaki kurallar ile ifadenin bulunduğu aralık bulunur. Şimdi az önceki örneklerde X ve Y tam sayı idi. Şimdi X ve Y reel sayı olacak. Farklı bu. Yani aynı yöndeki eşitsizliklerle taraf tarafa toplama yapılabilir. Fakat çıkarma yapılamaz. Yani aynı yönde eşitsizlik varsa her iki tarafı rahatlıkla toplayabilirim ama çıkarma yapamam. Taraf tarafa toplanan eşitsizliklerin hepsinde birden eşitlik durumu da varsa toplamlarına da eşitlik eklenir. Bir tanesinde bile eşitlik yoksa toplamlarına eşitlik konulmaz. Yani küçüktür ifadesiyle küçük eşittir ifadesi birlikte bulunursa toplamada küçüktür alınacak. İkisi de küçük eşittirse toplamada küçük eşit alınacak. Ne demek istiyorum? Örneklerle izah edebiliriz bu söylemeye çalıştığımız ifadeleri. X ve Y birer reel sayıdır. Bu başlangıçta verilen ifade çok önemli. X'in bulunduğu aralık, Y'nin bulunduğu aralık verilmiş. X artı Y'yi bulacağız. Ben hemen X'i şuraya yazıyorum. X'i şuraya yazıyorum. Şu birinciyi çözmeye çalışıyorum. Y'yi de hemen altına yazıyorum. Taraf tarafa toplama yapabilirim. Şurası sekiz yapıyor. Burası eksi bir yapıyor. Burası x artı y yapıyor. Topladım. Her tarafı bulunduğu sırada topladım. İşte burada küçük eşit, burada küçük var. Küçüktür alacağım. Küçüktür, küçük eşit, küçüktür alacağım. Eksi bir sekiz açık aralığı olacak bu toplamın ifadesi. Birinciyi hallettik, geldik. İkinciye x eksi y'yi bulacağız. İkinciyi de şuraya yazayım ben. X'i aynen yazacağız. Eksi iki ile üç arasındaydı. Eksi iki ile üç. Şimdi şunu eksi ile çarpacağız. Eksi ile çarptım, eksi ile çarptım, eksi ile çarptım. Yön değiştirecek tabii ki. Her tarafı eksi ile çarptım. Taraf tarafa toplama yapıyorum. Şurası eksi yedi yapar. Şurası iki yapar. Şurası da x artı y yapar. Şimdi ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Şunlar eşitlik olduğu için şuralarda. Hani şu da küçük eşit, bu da küçük eşit olduğundan burası küçük eşit. Küçüktür küçük olduğundan küçüktür olacak. İşte ikinci örneğimizin cevabı bu olacak. Geldik üçüncüye. Üçüncüyü de çözeceğiz ama iki x'e ve eksi üç'e ihtiyacım var. Ben hemen bunu iki ile çarpıyorum her tarafını. iki ile çarptım. Burayı da, burayı da. Eksi üç ile çarpacağım. Yön değişir. Yani şu yön değişir. Ne olur? Eksi on beş olur. Eksi üç y olur. Eksi üç olur. Şu eşitlik buraya gelir. Bu birdi. üç, eksi üç ile çarptım. Eksi üç oldu. Bu da buraya gelir. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplasam. Şurası eksi on dokuz olur toplasam. Şurası küçük eşittir. Burası küçüktür olacak. iki x eksi üç y olacak. Burası da üç olacak. Ne demek istiyorum ben şimdi? Burada da eşit değil. Burada da eşit değil. Varsa bu eşit değil olacak. Burada da eşitlik. Burada da eşitlik varsa bu eşit olacak. Dolayısıyla iki x eksi üç y'nin bulunduğu aralığı işte açık ve buradan da kapalı olacak şekilde bulmuş olduk. Bu örneğimizde bu sorumuza devam ediyoruz konumuza. Diyor ki A'nın en büyük tam sayı değeri. Ben burada A'yı bulacaksam B ve C'den kurtulmam gerekiyor.
Şunu aynen yazıyorum. Bunu eksiyle çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Eksi bir sayıyla çarpmak eşitsizliği yön değiştiriyordu. O zaman A ve C de burada duruyor. Topladım. Taraf tarafa topladım. A artı B, eksi B birbirini götürür. A artı C, eksi C birbirini götürür. iki A kalır. Küçüktür şurası on yapar. iki de buradan çıkmıştı. sekiz yapar. Her tarafı ikiye böldüm. Eşitsizlik yön değiştirmez. A sayısı dörtten küçük tam sayı değeri olacakmış. En büyük ne olabilirmiş? dörtten küçük en büyük sayımız üç olabilir. Cevap C seçeneği olmalı. Şimdi geldik bu alt konu başlıklarından bir başkasına. Yine A B C D reel sayılar olmak kaydıyla şuradaki X ve Y'nin çarpımının alabileceği en büyük en küçük değeri bulacağız. Toplama ve çıkarma yapıyorduk daha az önceki örneklerde. X ve Y reel sayıyken şimdi çarpımı bulacağız. Ne yapacağız? Uç noktaları ve çapraz olarak diğer noktaları çarpacağız. Bunların en büyüğü ile en küçüğü arasına sıkıştıracağız. Ne demek istiyorum ben şimdi? Hemen ben buradaki A sayısı, X sayısı ve B sayısını aldım. C, Y, D'yi aldım. Şu hareketi yapacağım. Şu ikisini çarpacağım. A C çıkacak. Şu ikisini çarpacağım. B D çıkacak. Efendim şu A D'yi çarpacağım. İşte burada. Ve B C'yi çarpacağım. İşte burada. Yani şu yönler ve şu çaprazlar çarpılıp bulunan şu sayılar içerisinden en büyük en küçüğe göre sıralama yapacağım. Ne demek istiyorum? Örnekle izah edelim. Şimdi ben bunları alt alta yazsam. Eksi iki A küçük eşittir üç. Eksi bir küçük eşittir B küçük eşittir dört. Bu ikisini çarpacağım. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Şu ikisini çarparsam iki yapar. Şurada da eşit eşitlik yok ama burada eşitlik var. Demek ki bu eşit değil. Bu eşit değil. Yani şöyle yapalım. Şu ikisini çarparsam burada da eşitlik, burada da eşitlik olduğundan üç kere dört on iki. Burada eşitlik var. Şöyle yapalım. Ayıralım biz bunları. Hani nerede eşit, nerede eşit değil manasında. Devam ediyorum. Şimdi burada da eşit, burada da eşit. Şu çapraz ve bu çaprazı çarpacağım. üç kere eksi bir, eksi üç eşit olacak. Çünkü burada da eşitlik, burada da eşitlik var. Eksi iki ile dördü çarpacağım. Eksi sekiz olacak ama burada eşitlik var, burada eşitlik yok. Bunu da eşit alacağım. Bu sayılar içerisinden hangisi en büyük, hangisi en küçük? En büyüğü bu, en küçüğü bu. Demek ki buna göre ben sıralarsam A çarpı B'yi on iki ve küçük eşit ondan, eksi sekiz ve ondan büyük olacak şekilde bulurum. Bir daha toparlamak gerekirse yapacağımız işlem bu sol uçtaki sayılar, sağ uçtaki sayılar çarpılır. Çaprazlama diğer ikişer uçlar çarpılır. Bulunan sayılar içerisinde hangisi en büyük, hangisi en küçükse onlar uçlara yazılır. Eşitlik var mı yok mu yukarıda nasıl geldiğini izah ettik, ona bakılır. Yapacağımız işlem bu. Bir örnekle daha destekleyelim. Fakat bu biraz daha zorca bir örnek diyebiliriz. Çünkü öğrenci arkadaşlar ilk önce bunu yaparlar. Sonra da buradan y'yi çıkarırlar. Bu yanlış bir çözüm olur. Her ne kadar bazı sorularda doğru cevapla örtüşse de bulunan cevap doğrusu şu olacak.
Y çarpı x eksi bir bulacağız. Yani biz şununla şunu çarpacağız. Biz y'yi vermiş, x eksi biri de biz bulacağız. Buradan bir çıkarıyorum, işte çıkardım. Buradan da bir çıkarıyorum, buradan da bir çıkarıyorum. İşte burada olacakmış x eksi bir. Ben şimdi o ikisini buraya alıyorum. bir ile dört arasında, eksi üç ile bir arasında çarpıyorum. Bir daha söylüyorum. Böyle bir ifade geldiği zaman y çarpanında x eksi bir yazacağız. X çarpı y'yi hesaplayayım. Sonra y çıkarayım. Yok böyle bir şey. Yine söylüyorum. Bazı sorularda aynı bulunan bu cevapla doğru cevap aynı olsa da doğru yol değil o. Doğrusu bu olacak. Yani y'yi bulacağız ve x eksi bir değişkeni halinde getireceğiz x'i. İkisini çarpacağız. Çarpıyorum şimdi. Şu ikisini çarptım. Eksi üç ayırdım. Şu ikisini çarptım. dört. Şu ikisini ve bu ikisini çarptım. bir ve eksi on iki. Hangisi en büyük bunların? dört. Hangisi en küçük bunların? Eksi on iki. dört çarpı nereden geldi? dört kere bir dört. Açık. Açık demek ki bu açık olacak. Yani eşitlik yok. Eksi on iki nereden geldi? Şu ikisinin çarpımından. Burada eşitlik var, burada eşitlik yok. Demek ki eşit olmayacak. Yani eksi on iki ile eksi on iki ile dört açık aralığında olacak bu sorumuzun cevabı. Yine bir örnek, daha doğrusu test sorusu. X kare küçüktür x demek şu aradaki sayılar için oluyordu. E, y de belli. Ben ikisini çarpayım şimdi. Onları buraya yazayım. X'in bulunduğu aralık bu. Y'nin bulunduğu aralık da bu. Çarpalım. Hiç eşitlik yok diyebilirim. Çünkü bir tane eşitlik olup da diğerleri çarpıp da eşitlik gelmez. Şu ikisini çarpıyorum sıfır. Şu ikisini çarpıyorum üç. Çaprazlara geçiyorum sıfır. Çapraza geçiyorum eksi iki. Hiçbir zaman eşitlik olmayacak çünkü eşit değil, eşit değil, eşit değil. Şurada da eşitlik var. Demek ki bunların çarpımında hiçbir zaman eşitlik gelmiyor. En büyüğü bunların en büyüğü üç, en küçüğü de eksi iki. Demek ki eksi iki ile üç aralığında şu söz konusu x çarpı y. Eksi iki ile üç aralığında alabilecek en büyük tam sayı değeri kaçmıştı? ikiymişti. Demek ki cevap B seçeneği olmalı. Bu soruda böyle çözülmüş olur. Şimdi yine bir alt başlıkla devam ediyoruz. Aslında bizim bu alt başlıklarımız konumuzun özellikleri oluyor dikkat edilirse. Eğer bir sayı bir başka sayıdan küçükse çarpmaya göre terslerini aldığımızda yön değişir. Ama bunların ikisi de pozitifse böyle olur. İkisi de negatifse yine böyle olur. Biri negatif, biri pozitifse olmaz, altta göstereceğimiz gibi. X y'den küçükse ve bunlar ters işaretliyse, yani bu eksi bu artıysa, o zaman bir bölü x gene küçüktür bir bölü y'den. Burada yön değişimi olmaz. Yukarıdaki yani şu özellikten şunu ayıran buradaki farklı işaret olması. Devam ediyorum. A ve B pozitif sayılar. A ve B pozitif sayılar. Yine çarpmaya göre ters çevirirsem yön değişimi diye bir pozisyon oluşur. Yani eşitsizliğin yönü değişir. Aynı işaretli olmak kaydıyla bunlara dikkat edeceğiz yalnız. Örneklerle izah etmeye çalışalım.
Şimdi x'in bulunduğu en geniş aralığı bulacağız. Ben diyorum ki çarpmaya göre ters çevirirsem bir bölü on beş. Şöyle yapalım. Çarpmaya göre ters çevirsem bir bölü üç. üç x eksi bir bölü otuz. bir bölü on beş. Hepsi pozitif. Yani üç de pozitif, on beş de pozitif olduğu için şöyle yön değişecek. Çarpmaya göre ters çevirdim. Her tarafı otuzla çarpayım. otuz bölü üç. otuz çarpı üç x eksi bir bölü otuz. Yani otuzu her tarafa çarpan olarak attım demek oluyor bu için. Türkçesi on. üç x eksi bir. iki. Her tarafa bir ekliyorum. on bir. üç. Her tarafı üçe bölüyorum. Şuraya devam edeyim ben. üçe bölüyorum. on bir bölü üç. üçe bölüyorum. üçe bölüyorum. İşte x bu aralıkta olacak. Yani bizim söz konusu x sayımız şu bir ile on bir bölü üç açık aralığına denk gelecek. Yaptığımız işi bir daha söylüyorum. Her tarafı çarpmaya göre ters çeviriyorum. Neden çeviriyorum kardeşim diye sorarsan, şuradaki değişkenli ifadeyi buraya alıyorum. Her tarafı otuza çarpıp düzenleyince x'i yalnız bırakmaya doğru yol almış oluyorum. Bu işlemi böyle yapmak zorundayız. Bir soruyla izahımıza, daha doğrusu konuyu pekiştirmeye devam ediyoruz. B'yi bulacağız biz. Bulunduğu aralığı. O zaman biz B'yi bulacaksak şuradan A sayısı eşittir B çarpı sıfır onda iki. B çarpı iki bölü on. Yani B bölü beş yazabilirim A gördüğüm yere. Uzun lafın kısası, bunu göz hareketiyle de öğrenci arkadaşlar görebilirler. A sayısı yerine B bölü beş yazacağım. Şurada. Yazalım. üç, bir bölü B bölü beş, beş. Yani üç, beş bölü B, beş, bir bölü üç yön değişir. B bölü beş yön değişir. bir bölü beş. İşte her şeyi kuralına uygun yazmaya çalıştık. Buradaki beş. Ne yaptım? Birinci verilen eşitlikten A'nın eşitinin B bölü beş olduğunu gördüm. Şuraya da B bölü beşi yazdım. İşte şurada olduğu gibi. Sonra B bölü beş, bir bölü B bölü beş, beş bölü B'dir. Birinci aynı yazılır, diğeri ters çevrilir çarpılır. Takla attım bir bölü üç, takla attım bir bölü beş. Çarpmaya göre ters çevirdim demek oluyor. Bu da B bölü beş. Ben şimdi burada her tarafı beş ile çarpsam, şurası beş bölü üç, B ve bir olur. Her tarafı beş ile çarptığım bir ile beş bölü üç açık aralığına denk gelecekmiş. Cevap da D seçeneği olacakmış.